Kimler var orada, kimler var?
Ben tutacağım.
Suları da koyalım şöyle. Karavan eşya.
Haydi, haydi.
Haydi.
Haydi. Gel.
Yalnız hiç göründüğünden daha zor, değil mi Tuşat?
Gel bebeğim, gel. Önüme dur.
Ben tutayım mı? İstersen. İstersen ben tutayım.
Dur bakalım şimdi.
Nereye gidiyoruz Tuşat?
İstersen ben tutayım babam.
Şimdilik ben tutayım mı?
Tuşat nereye gidiyoruz Tuşat?
Tuşat.
Karavanı teslim edeceğim.
Karavanımızı almaya.
Teslim alacağız, etmeyeceğiz.
Babam.
Tuşat seni göremiyorum.
Tuşat el salla. <laughs>
<laughs> El salla. Bismillah.
Babam. Yaslandım. Yastığımı arıyor.
Tamam bebeğim.
Tülin.
Şöyle geri geri girerseniz. Bu için. Hoş bulduk. <laughs>
En heyecanlı an.
Evet kesinlikle. Biraz fazla bereketli oldu ama.
Evet, yağmur olsun.
Abi merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk.
Sağ olun, iyiyim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Orada da bebişli Ebru var. Küçük kız orada. Oğlan da arabada.
Oğlan mıydı ha?
Oğlumuz evet.
Efendim? Tabii tabii indi.
Şurada bekleyeceksin sen, tamam mı? Çok rüzgar var çünkü.
Gel bak. Önünü kapat istersen onu. Gel bak.
Evet, karavan takılmadan son hazırlıklar.
Önceliğimiz güvenlik. Aynamızı montaj yapıyoruz.
Hava acayip patlamak üzere yalnız. Göz gözü görmüyor.
İnce ayarları araca bindi. Getiriyorlar sen.
Bu arada karavanımız manuel geliyor arabamıza.
Tamam abi. Ben çekiyorum abi, geliyor düz ya. Tamam abi gitme.
Anıl bakmak istersen. Aşkım. Aşkım.
İnsan. Evet, aynalarımız tamam. Şimdi karavanımız burada. Araca yerleştirilecek. Şu anda Güney Karavan'dayız. Mobilya sezon. <laughs>
Hareket ettirecek mi? Ettirecek mi girmiyor? Hareket ettirecek mi?
Yok. İçine girebilirsin. Yani burası tüplük bölümümüz.
Tamam.
Aynı zamanda bagaj kısmı olarak kullanabiliyorsunuz.
Tamam.
Burası tüpün havalandırması.
Evet.
Tüpü buraya monte edip bağlıyorsunuz.
Ha tamam. Biz şimdi biz tüpü de şey darboğaz dedi Ebru.
Evet, darboğaz piknik tüpü.
Daha piknik tüpü aynen o şekilde aldık zaten.
Evet abi. Bütün aparatlarını biz buraya sıkıştırıp bağlayabilirsiniz bununla. Yani bu tüple.
Tamamdır.
Burasını kapatalım. Seyir halindeyken mutlaka tekrardan kilitleyelim anahtarını.
Tamam.
Burası iki yüz yirmi çıkışı. Yani içindeki ek masayı buraya koyabilirsiniz. Buradan da şarj, telefon şarjı gibi bir şeyler alabilirsiniz.
Tamam, buraya kadar. Dışarıya elektrik alıyoruz.
Sizin getirdiğiniz aparatı bağladık.
Evet, o çok güzel olmuş.
Güneş paneli sistemini taktık içerisine.
Evet, altyapısı yapıldı.
Seyir halindeyken tekrardan abi şu basamak içerisinde olması lazım. Kilidi de kilitli olması gerekiyor.
Tamam.
Mustafa, bunun anahtarını getirsene hemen bana bir.
Kapatıyoruz.
Burasını dış duş olarak kullanabilirsiniz abi.
Kullanabiliyoruz. Tamam.
Buraya bir branda gibi bir şey yaptırıyorlar.
Seni de çekeyim ya.
Tuvaleti, tuvaleti buradan çıkartıyorsunuz.
Boşaltabiliyoruz. Evet.
Tabii ki. Yani buradan içeriden dolanmayıp buradan çıkartabilirsiniz.
Tamam.
Bu pis su bidonu olarak bunu kullanıyorsunuz abi.
Kullanılıyor.
Şurada
Tamam. Şurada bir giderimiz var zaten.
Usta gider hortumu aşağıdan karavandan al, alıp gelsene hemen.
Burada var mı Sinan abi?
Burada yok herhalde.
Burada yok mu?
Abi bunun bir gider borusu var. Yani bütün sifonların çıkışı burası. Tek çıkış olarak.
Tamam. Tamam.
Bunu buradan takıp karavanın altına yapıp yani hortumu da bunun içine koyup
Mutfağa
Ha, onun içine ver.
bu tabii hepsi burası.
falan gidişi buradan mı? Hepsi buradan.
Ha, tek çıkış var.
Büyük kamplarda falan direkten giderinizi bağlıyorlar artık orada.
Tamamdır.
Buna gerek bile kalmıyor. Burası buzdolabının havalandırması.
Tamam.
Burası su girişimiz.
Su girişimiz. Evet. Orayı da bir gösterelim.
Bura böyle açılıyor.
Gene su giderimiz.
Doldu mu içeri taşıma gibi bir riski yok. Doldu mu buradan boşalır.
Boşaldı.
Burası iki yüz yirmi girişimiz. Buradan alıyorsunuz.
İçeriye elektrik buradan mı dağıtıyoruz?
Evet, içeriye elektriği buradan taktığında bütün aksamını kullanabiliyorsunuz.
Geç. Sen geç.
Buyurun abi.
Lütfen buyur. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Su bölümümüz çalışması için abi biz buraya bir buton koyduk.
İçeri.
Pompa devamlı basınçta kalmasın diye.
Ha.
Kullanacağınız zaman açarsanız su akar.
Açıyoruz. Kullanacağımız zaman.
Su doldurmamışlar.
Tamam.
Bir su dolduralım isterseniz, tam deneyelim. Size verelim.
Tabii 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 onu da deneyelim.
Ocağın üzerine böyle bir cam kapak yaptık.
Evet.
Şu masa bölümümüz seyir halindeyken yatak bölümü de giderseniz çok iyi olur.
Seyir halinde yatak konumunda kalır.
Hmm.
Büyük kaslardan falan geçtiğinizde karavanın arkası çok sallandığı için yani bazen çıkma gibi yapabiliyor.
Evet. Kısmı. Onu şimdi direkt onu şimdi direkt biz yatak bölümüne alalım o zaman.
Evet.
Tabii ki yatak
Ranzamız.
Ya bu ranzanın taşıma kapasitesi maksimum
O gün de sormuştum ben ama
yani seksen doksan kiloyu taşır mı mesela?
taşır. seksen doksan taşır.
seksen doksan civarında taşır dedi beyefendi.
Tamam.
Tamam.
Yani altı ranza yani daha fazla taşıyabilir.
Tamam bakalım.
Şu köşedeki siyah.
O güneş enerjisinin bağlatırsanız
Ha.
Ha.
çıkışı.
Evet, bağlı.
Şurada.
Aynı zamanda güneş enerjisini taktırırsanız buradan kablo, kablo kanalıyla indiriyorlar ranzanın dibinden.
Kablo. Şöyle evet.
Bu ranzanın bu tekerin bu kısmına monte ediyorlar.
Ha.
Hmm.
İnvertör dediğimiz aküden gelen şey de bu su bidonunun yanına monte ediyorlar. Şu karşı taraf var ya, orada çelik profiller şöyle gidiyor.
Evet, oraları da bir görmüşüm.
Pompa biraz daha ses yapmasın diye biz onu yalıttık.
Tamam. Evet, yalıtım olmuş.
Taş yünüyle.
Evet.
Aküsü burada, su bidonu.
Burada da su depomuz var. Tamam.
Evet abi.
Çok güzel geliyor ama. Şuna <laughs> bisiklet gibi geliyor ha. O kapağı nereye? Şunun içine koyalım.
Bu kaybolmasın.
Açılmayacak tabii. Tamam, sen de dursun Tülin.
Abi senede bir kere buraya bir gres yağı sürmeniz gerekiyor.
Evet.
Buranın aşınmasını önler.
Önle.
Yani karavanı kaldırmanıza gerek yok. Bu kirko görevi görüyor. İstediğiniz kadar kaldırabilirsiniz bundan.
Arabayı açamam.
Tam hizasına geldi.
Evet.
El freni mutlaka elinizde olsun.
Alo.
Hizasına geldi, el freni tekrardan çektiniz. Ve bunu indiriyoruz.
İndiriyoruz.
Tabi bu tetiğin yukarıda olması gerekiyor bu pozisyonda.
Tamam.
Bu mandalın oturması gerekiyor. Buradaki yeşili ve mandalı üstte görmeniz gerekiyor. Yani çıkmayacak.
Evet. Çıkartırken geri.
Onu göz tam olarak hepsini takayım, ondan sonra çıkarmayı göstereyim abi.
Tamam.
Bu soketin burasında bir yivi var.
Evet. O galiba biraz içeride, şöyle indirmek gerekecek.
Bayağı bir içerideymiş sizinki. Onun kablosunu biraz çekmemiz lazım bizim. Uzatmamız gerekiyor. Bu emniyet fren halatı abi. Bunu da
Taktıktan sonra yerleştireceğiz.
taktıktan sonra bu pozisyona durursa olur ya karavan araçtan çıktı. Bunun görevi el freni çekip kopmak.
He, anladım.
Güvenlik fren.
Anladım.
El freni seyir halindeyken indiriyorsunuz mutlaka.
İndirdik.
Görüyorsunuz şurada.
Hmm.
Bu yive girmesi gerekiyor. Bunu gevşetip tekrardan ikinci aşama olarak en üst noktaya çekip sıkmanız gerekiyor.
Tamamdır.
Takma işlemi bu kadar. Çıkaracağınız zaman ilk işiniz karavanı park ettiniz, el freni çekmek. Bu tekeri gevşetip yere değmeyecek şekilde üç, üç parmak veya dört parmak kala bunu sıkmanız gerekiyor. Sonra bu iç soketi çıkarıp yerine takmanız gerekiyor. Emniyet fren halatını çıkardık.
Bir elinizle mesela şunu işimize yaramaz şuna. Bir elimizle tetiğe basıp bunu yukarı kaldırdık.
Hmm.
Bir elimizle de bu tekeri döndürüyoruz.
Tamam. Anladım. Yere basmasını sağlıyoruz.
Yere bastı. Tabii ki bu elimizi hiç oynatmıyoruz yukarıda. Şu anda araçtan çıktı.
Ayrıldı. Tamamdır.
El, bir eliniz el frende olsun. Şurayı tutmanıza gerek yok.
Tamam. Tamam. Bir elimiz burada, bir elimiz.
Yani orayı tutmanıza gerek yok. Yani karavanı çekmeniz için tutabilirsiniz tabii ki de.
Ha, karavan. Şu an şöyle.
Tam hizasına biraz daha geçti. Çekebilirsiniz şimdi freni. Şimdi kolu indiriyorsunuz abi. Orayı bırak.
Burayı bıraktım. Ha, gel.
Evet, takarken orayla işiniz yok abi. Tam hizasına.
Şu an geldi mi?
Topuz başı tam hizada değil, evet ha.
Ha, şu an geldi.
Evet, şu an şu an geldi.
Tamam, çeviriyoruz.
Elinizi oradan bırakın abi.
Bırak. Ha, oturdu zaten.
Oturması gerekiyor. Yani bu mandal var burada. Mandalı.
Ha, şu.
Bu küt sesini duyacaksınız abi, evet.
Aynen şu mandal.
Evet, o mandalı.
Tamam, bunu kaldırıyoruz.
Bunu şu şuraya girecek. Kaldırın abi.
Heh, şuraya.
Evet. O kanala girecek. Burayı gevşeteceksiniz. Yukarıdan tutarsanız daha rahat kaldırırsınız. En üst noktaya çektiniz, sıktınız onu.
Çektik.
Fazla da sıkmayın, orayı bükmeyin abi.
Şu kadar yeter.
Büyük böyle köy yollarına falan girerseniz, dağlık alanlara falan girerseniz bu tekeri isteseniz çıkartabilirsiniz yerinden.
Yani direkt bunun e, çıkartılması nasıl olacak?
Şu koldan kolu komple gevşetiyorsunuz.
Komple çıkması. Şu mu çıkıyor buradan?
Evet, yok şu teker komple çıkıyor. Göstereyim abi ben size. Bunu alıp karavana veya arabaya koyabilirsiniz.
Ha, tamam.
Bunu da tekrardan sıkabilirsiniz.
Tamam. Evet evet. O, onun e, asfalta veya zemine değme ihtimaline karşı emniyet amaçlı.
Evet abi.
Tamam. Evet, tamam. Yok.
Basit bir sistem zaten o.
Bas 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 bas.
Şimdi freni indiriyorsunuz.
Şunu indiriyoruz.
Evet abi.
Şunu takıyoruz.
Soketlerini takıyorsunuz.
Soketi uzattık mı?
Uzattım abi onu biraz. Bu soketin burasında bir yivi var abi, şurasında.
Ha, şu.
Evet.
Tamam.
Bunun en alt noktası şurası.
Tamam.
Orasında da bir yivi var, görüyorsunuz abi değil mi?
Evet.
Yani o tam oraya gelecek.
Orayı dengeledik. Şu anda oldu mu?
Şu anda oldu.
Tamam. Evet. Nasılsınız Ebru Hanım, iyisiniz?
Teşekkür ederiz efendim.
Sizleri de şöyle alalım.
<laughs> Siz neler hissediyorsunuz? Karavanınızı teslim alıyorsunuz.
Vallahi biz çok heyecanlıyız. Gerçekten çok heyecanlıyız. Teslim oluyoruz. İnşallah zaten aldığımız gibi yola gidiyoruz.
Evet, bakalım ilk tecrübe.
İnşallah <laughs> ilk
<laughs>
Antalya'da, Antalya değil mi?
tecrübe. O tarafa gideceğiz. Öncelikle tabii bir köye uğrayacağız. Bir gün orada kalacağız.
Hmm. Köy nere?
Akşehir, Konya.
Konya.
Evet, evet, evet.
Ne güzel, ne güzel.
Şimdi oraya gideceğiz. Bir gün orada kalıp ertesi gün, salı günü.
Ha.
Kısmetse ilk kampımıza gideceğiz. Değil mi Tuğçe?
Arabayı yükleyebilirsin.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burada bütün evraklarınız hazır.
Tamam.
Hadi anneciğim.
Tekrar çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sipariş sürecindeki güler yüzünüz, ilginiz, alakanız çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok yardımcı oldunuz. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Ustalarımıza da teşekkür ettik.
Kaydediyor mu şu an abi?
Kaydediyor şu an, açık zaten. Gel. Şöyle doğru Ebrar'ın çekecek.
Sağ sen çek. Ben çekemem. Benim benim çam.
Biraz öne almamıza gerek var mı? Döner değil mi?
Döner abla.
Hadi bakalım Tuğşah.
Al. Hadi hocam. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Yapacağız yani. Ha evet, çocuk olursa biraz daha neyse gider. Tam sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Yeah, geliyorlar. <laughs> Çok heyecanlı. Woo, bombe geldi, bombe, bombe, bombe.